Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlayalım. Dostluk maçı oynuyoruz. Başlıyoruz. Şuraya bir tane koyayım. Adamlar güzel oynuyor. Bot değil. Bottalar. Hadi hadi. Abi efsane oynuyorlar ya. Abi efsane oynuyorlar. Abi bir şey yapamıyorum ki. Abi hiçbir şey yapamıyorum ya. Adamlar pro oynuyor. Şuraya hemen bir tane atayım. Hadi. Öf, hadi. Abi çok zorlar. Vallahi billahi çok zorlar ya. Çok iyi oynuyorlar. Biz sadece ben varım ya galiba, yok. Herkes varmış. Dur anam, kaç kaç kaç. Şimdi hayır. Arkadaşlar yapma ya. Hadi El Primo'm. Gözünü seveyim lütfen. Kaç. Hadi. Yapma ya. Hadi. Öldürün birinizi kanka ya. Hadi. Hadi. Yok, yen, yendiler. Yapacak bir şey yok. Hemen savaşçılara girelim. Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım? Hakikaten ne alayım? Ben şey yok, şey almayayım. Bul alayım. Aynen bul.
Bu neymiş? Kabadayı. Bence kabadayı alalım. Hazırım dedim. Yazıyormuş. Hazır ver diyor. Verdim zaten. Başlıyoruz. Evet. Hadi. Hmm, Al, al sana. Hadi be. Bir canım da olsa geberteceğim de. Abi bizde sekiz bit varmış. Yapma ya. Kaçış. Kaç. sekiz bit öldür onu. Evet, evet hadi hadi. Hadi. Hadi ya. Şu an tek umudumuz sekiz bit. Tamam, geri çekil, geri çekil. Ben korurum size. Gel, ben sizi korurum. Ben sizi korurum. Dur. Ben sizi koruyorum. Hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Güzel. Yendik. Bence hesaplaşma girelim. Bence hesaplaşma girelim. Issız şelale. Ee, kayalıklı bloklar. Ne oldu ya? Bir şey oldu. Hemen Max'i davet edelim. Cihan'ı. Geldi. Etkinlik seçelim. Allah Allah. Hemen seçelim ve Rico. Aynen. Yok ya, Rico olmaz. Rico güzel değil. Evet.
Hadi Cihan ya. Hazır ver. Sonunda. Hemen başlayalım. Ne yapıyor bu bana? Bir yere git diyor da nereye git diyor. Ha dur. Ben buradayken ben de oraya gideyim. Hadi. Gel sen buraya. Gel. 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 Hadi. Güzel. Cihan ölürsün, git oradan ya. Hayır lan sen. Anam. Ya. Ya. Sonunda. Oh. Güzel. Güzel. Allah'tan ölmedik. Son saniyede kurtardık. Hemen başlayalım. Ya ben niye aksesuar kullanmıyorum? Hadi be. Hayır. İnternet gitti onda ya. Oh, geri geldi. Hadi hadi hadi. Yok. İkinciyiz. Hemen başka bir karaktere geçelim. Jesse olmaz. Poco olmaz. Brock hiç olmaz. Ben en iyisi Kargılıyım. Savaşıyor mu? Ne alaka? Bir şey anlamadım. Ne alaka ya? Bir dakika. Abi bir şey oldu. Ha tamam. Hadi haydi.
Hadi Cihan. Ve gelmiyor arkadaşlar. Ben bir tane tek gireyim. Bakalım kaçıncı olacağız. Ee, aynen Kar'la gireyim. Ben bir girdim. Arkadaşlar ben de Brawl Stars'la arkadaş olmak isteyen varsa yoruma yazsın arkadaş diye. I D'mi yazayım ona. Birlikte oynayalım. Hatta videoya katılmak bile istiyorsa katılsın. Birlikte oynayalım. Gelebilirsiniz. Sadece arkadaş yazın. I D'nizi yazın. Ondan sonra o iş bende. Size videoyu alırım. Hemen şunu alalım. Evet. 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 Adamın aklını alırım. Montaj Stars. <laughs> Adamın aklını alırım. <laughs> Yapma ya, adam güzelmiş. Kaçalım şimdi biz. Biz güzel oynuyoruz şu an ha. Gel bakayım, sen neredesin? Anam. Hayır. Kaçacağım alan kalmadı. Alan kalmadı. Ben şuraya saklanayım. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Bas canı. Anam. Ya. Yapma be. Abi iki yüz yetmiş üç can ya. Şaka gibi. Gerçekten ya. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.